Tekirdağ Şarköy İstiklal Mahallesi'nde satılık imarlı arsalar yatırım için eşsiz fırsatlar sizleri bekliyor. Arsalarımızın imar durumu, 2 kat konut imarlı. Emsal, 0,70. Kadastral yola cepheli. Arsalarımızın sol tarafında yeşil alan, park bulunmaktadır. Panoramik deniz ve adalar manzarasına sahiptir. Şarköy merkeze sadece 3 dakika uzaklıkta. Satıştaki arsalarımız 4 tanedir. 2 adet 311 metrekare, 1 adet 361 metrekare, 1 adet 413 metrekare. Hem oturum hem de yatırım için ideal bir bölge. Bölgedeki yapılaşma ve değer artışıyla geleceğe güvenli bir yatırım yapın. Detaylı bilgi ve yer gösterimi için hemen arayın.